Evet efendim, Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haber videosuyla tekrar birlikteyiz. Bildiğiniz gibi 2011 yılından beri devam eden Suriye'deki iç savaş tüm coğrafyayı ve ülkemizi çok derinden yaraladı, çok derinden etkiledi ve Suriye'deki iç savaşın en büyük kaosunu, en büyük yükünü de ülke olarak Türkiye çekti. Yaklaşık 10 milyon mülteciyi, sığınmacıyı ülkemizde 10 seneden beri biz misafir ediyoruz ve hala da misafir etmeye devam ediyoruz. Ve bugünlerde Erdoğan'la Esed arasında bir görüşme trafiği olacağı söyleniyor. Hatta Erdoğan'ın açıklamasında da ömür boyu küslük olmaz, devlet başkanları düzeyinde de görüşülebilir diye bir yeşil ışık yaktı.
Şu an itibariyle böyle bir şey tabii söz konusu değil. Ama mümkün değildir gibi bir ifadeyi kullanmam da alışılmış bir siyasetçi değilim. Dolayısıyla bir vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz. Şu an itibariyle zaten alt düzeyde görüşmeler yapılıyor.
Ve görüşmenin Suriye'de olmayacağı, Moskova'nın buna ev sahipliği yapacağıyla ilgili olarak bir açıklama dönüyor. Biz de bugün Erdoğan'la Esed arasında bu görüşme trafiğinin konuşulmasını vatandaşlarımıza sokağa soracağız. Bakalım sokak 11-12 yıl aradan sonra bu sıcak teması, bu sıcak yeşil ışığı nasıl değerlendiriyor? Bakalım vatandaş ne söylüyor? Vatandaşa bir kulak verelim.
Esad'ın yaptığı katliamları, yaptığı insansız suçlamaları, yaptığı yani ufak çocuklardan, ufalı çocuklardan 70 yaşındaki insanlara bomba yağdırması, yani Türkiye açısından çok büyük bir üzüntüye neden oldu. Yani bu Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Esad'la görüşmeyi bile bıraksın. Onunla hiçbir ticarette hiçbir şeye girmemesini istiyoruz. Yani Sayın Başkanımız böyle vahşice insan öldüren, bomba atan, evlere bomba yağdıran Esad'la yani görüşmesi imkansız olması lazım. İmkansız olması lazım. Görüyoruz yani şu anki devir Suriye, Suriye'nin halini görüyoruz yani. Evinde ufacık yatan çocuk, ufacık annesine sarılarak yatan çocuk evine roket atarlar düşüyor. Yani bunu hiçbir dünya görmüyor mu? Hiç kimse buna dur diyemiyor mu?
10 seneden beri herkes seyrediyor yani. Bütün dünya seyrediyor.
Ediyor. Artık bunun bir Erdoğan artık bir yeşil ışık yakması lazım. Artık buna bu dur demesi lazım yani. Bugün onların başına, başka zaman bizim başımıza gelecek bu olay yani. Yani hiçbir zaman Sayın Başkanımız Esad'la görüşmesin yani. Onu istemiyoruz yani. O bir PKK ya, bir terörist yani.
Tüm dünya da bunu görüyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim efendim.
Efendim 2011'den beri devam eden Suriye'deki iç savaşın en büyük yükünü muhtemelen Türkiye çekti.
Evet.
Yaklaşık o günden bugüne 10 milyon mülteci burada barındı.
Evet.
Ve ilk defa Erdoğan ve Esed arasında bir yeşil ışık yandı.
Evet.
Başkanlar düzeyinde de görüşme olabilir dendi. Neler söylüyorsunuz bir vatandaş olarak, bu çıkışı nasıl yorumluyorsunuz?
Bu çıkışı şöyle yorumluyorum ben bir vatandaş olarak. Daha önce Sayın Cumhurbaşkanı bir beyefendi katil Esed diyordu. Sürekli konuşuyordu, konuşuyor. Nasıl olduysa bir U dönüşü yaptı kendisi. Biz de şaşırdık yani şu an katil Esed'le nasıl görüşecek? Ne yüzle varacak adamın yanına var? Kendisi aday heyet gönderecek de. Ne diye gönderecek? Katil Esed diye mi gönderecek yani? Biz şaşırıyoruz, kabul etmiyoruz. Hayır efendim konuşmalarını biz kabul etmiyoruz biz.
Siyasette küslük olmaz diyor.
Siyasette küslük olmaz da adama sen katil Esed diyorsun. Adam vatandaşın 10 milyon vatandaşı kapıyı açtı. Sen niye açtın kapıyı? Ya millet kendi milletin aç. Sen kendi milletin aç karnını doyur ya. 10 milyon bir de çıkıyor övünerek anlatıyor. Ben 47 milyar dolar masraf ettim diyor. Kendi milletine ver. Niye vermiyorsun parayı sen? Ne işin var senin Suriye'de kapıyı açıyorsun? Açmasaydın kapıyı. Açtı boyuna geliyor. Çıkıp çıkıp geliyor. Çıkıp çıkıp geliyor. Nasıl göndereceksin sen şimdi bu adamları sen? Sen kendi milletin aç karnını doyur ya. Olmaz böyle şey.
Peki hükümeti Amerika veya Rusya mı baskı yapıyor Esed'le görüşmesi için?
Evet doğrudur efendim. Amerika ile Rusya baskı yapıyor. Esed'le görüş. Masaya otur demek istiyor aslında. Masaya oturacaksın. Ne geç kaldı. Sen ne diye oturacaksın masaya sen? Sen ilk önce Suriyelileri al götür. Gönder Suriyelileri, çağır Esed'e çağrı yap. Al vatandaşını de. Gönder vatandaşlarını Suriyelileri. İstemiyoruz biz Suriyelileri. Toprağın ne işi var bu topraklar Suriyeliler? Karışıklık devam ediyor. Kara harekatı bekliyoruz yani. Boyuna şehitler geliyor. Bekliyorsun. Ne bekliyorsun kardeşim? Adam senin askerini şehit ediyor. Boyuna roket atıyor, roket atıyor. Sen ne seyrediyorsun? Gönder askerin kara harekatı yap, sustur onları. Bitir, aradan çıkar. Sen ne bekliyorsun ya? Sen emir mi alacaksın sen ya? Amerika'dan emir vermesini bekliyor. Rusya'nın emir vermesini bekliyor. Sen ne biçim yani Cumhurbaşkanı? Sen oraya bir millet ne diyor tutturdun sen oraya? Görevini yap, vazifeni yap. Boyuna şehitler geliyor, boyuna roket atıyor. Sen seyrediyorsun. Ne seyrediyorsun? Gönder kara harekatını. Ne bekliyorsun ya? Sen ne bekliyorsun? Anlatmıyor. Tayyip Beyefendi. Çık sokağa. Cevap ver bak. Antalya'nın Yücel Usta sana soruyor. Sen ne bekliyorsun? Niye kara harekat yapmıyorsun ya? Bekle diyorsan boyuna şehit geliyor. Daha dün teğmen gitti şehit oldu ya. 3 tane asker şehit oldu. Günde 3-4 tane asker gidiyor. Yazık değil mi? Ne günah var onların ya? Sayın Cumhurbaşkanı çağrı yapıyorum. Bir an önce Türk askerimizi Suriye bölgesine gönderilmesini istiyoruz. Operasyon yapılması istiyoruz. Kara harekatı yapılması istiyoruz. Bekleme kardeşim. Daha ne bekliyorsun? Boyuna şehitler geliyor. Bak dün, geçen bugün 3 tane şehit gelmiş. Teğmenim şehit olmuş. Haftada 3-4 tane şehit veriyoruz. Ne gerek var yani? Operasyonu başlat. Amerika'nın emir alacak değilsin sen. Koskoca Cumhurbaşkanısın ya. Bugüne kadar atalarımız hiçbir zaman Amerika'dan, Rusya'dan emir almadı. Ülkeyi yönetenler. Sen ne bekliyorsun ya? Bekleme. Çık şöyle erkek sana meydan okuyor adam. YPG, PYD, PKK. Çık karşısına. Gönder kara harekatını. Ne göndermiyorsun sen ya? Ne bekliyorsun sen? Hayır millet kızıyor tabii. Tabii kızar. Bir de çıkacaksın, o isteyeceksin. Bu millet sana nasıl oy verecek sana?
Ne kadar harekat yapmıyorsun sen? Neyi bekliyorsun sen? Kimden emir alıyorsun?
Vallahi vatandaşa sokakta şunu söylüyorum ben. Vatandaş güven vermiyorsa bu vatandaşla ısrar etmek, güveneceğim diye gaflettir. Vatandaşla sen 9-10 sene ayrı kal, ondan sonra da başka şeylerde. Bu çok güven verici işler değil.
Peki bunu Amerika, Rusya mı istiyor? Böyle bir onlar mı baskı yapıyor acaba?
Olabilir. Olamaz değil.
Ya
Büyük Atatürk demiş ki arkadaki kuzey komşumuza çok güvenmeyin. Ön taraftakine, iç işlerine de fazla karışmayın demiş. Biz de bunun devam ediyoruz.
son bir soru soracağım, kusura bakmayın. 10 yıldır yapılan o iç savaşta Suriye'nin en çok kahrını, yükünü Türkiye çekti.
Estağfurullah. Hı hı.
Hem savaştan dolayı hem gelen sığınmacılardan dolayı. Siz de en başından beri çok uzun yıllar önce bu diyalog olsaydı ülkede bu kadar Suriye'de olur muydu?
Ya onu onlar biliyordur zaten de. Hani söylüyorlar politik olarak sokakta. Onu biliyorlardır öyle olduğunu. Yunanistan kalkıyor Mısır'la anlaşma yapıyor mecbur. Gidiyor İsrail'le anlaşma yapıyor. Arkasından bize ya bu adamla konuşalım gari çok zarara başladık diyorlar. Biliyorlar onlar onu.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bence çok gerçek bir de bir menfaati vardır kesin.
Çok sağ olun.
Suriyelilere de nalet olsun. Bir türlü defolup ülkelerine gitmediler. Biz mülteci durumundayız. Allah onları kahretsin. Diyecek bir şey yok.
Yani bunca sene
Atsın götürsün ilk önce şu Suriyelileri buradan. Buradan götürsün Suriyelileri ya.
giderler mi şimdi Esad'la görüşme olduktan sonra?
Ya gidecek mecburen. Adamlar bak git şuraya tişörtçülere bütün Suriyeliler 1000-1500 dolar maaş alıyor. Gitsin memleketinde savaşsın, burada benim devlet memleketinde para kazanıp da vergi vermeden çalışacağına. Gitsin savaşsın memleketine ya. Gitsin toprağını kurtarsın. <laughs>
Teşekkürler.
Tartışır tartışmaz bunu ben bilmem. <laughs>
Yani görüşmeli mi, görüşmemeli mi?
Bir yandan görüşmeli ya. Görüşmeli tabii.
Yani diyalog olsun diyorsunuz arada.
Olsun diyor. He. Şu şeyine, ne onun adı Mısır'ın mı ne görüştü ya.
Sisi'yle.
Sisi'yle görüştü, ondan da görüşsün canım. <laughs>
Zaten Erdoğan kendisi de diyor ömür boyu küslük olmaz siyasette diyor.
He, doğru. Doğru değil mi?
Evet.
Doğru.
Yani diyalog olmalı, ilişkiler normalleşmeli yani.
Evet. Normalleşti tabii.
Evet.
Tabii.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Oldu, sağ ol.
Bir yakışıklı kardeşimiz var sokakta. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İsim ne?
Halil, Halil.
Halil'ciğim nasılsın?
İyiyim.
Okula gidiyor musun?
Evet gidiyorum, dördüncü sınıfım.
Maşallah. Dersler nasıl?
İyi.
Teşekkür takdir var mıydı?
Teşekkür takdire yaklaşmaya çalışıyorum.
Yaklaşmaya çalışıyorsun. Ya şimdi sınırda, dünyada savaşlar oluyor. Neler söylersin?
Ben yani savaşların olmasını istemiyorum. Yani çocukların, annelerin, babaların ölmesini istemiyorum. Askerlerimizin ölmesini istemiyorum. Bu savaş hep hep geçiyor. Bize de saldıracaklar, belli oluyor. Bir gün o başka yerlerde zaten savaş çıktı. Bize bazıları kaçtılar. Ya bize de gelirlerse ya bize de yani şey olursa, savaşlarsa.
Korkuyor musun?
Evet, korkuyorum abi.
Korkuyorsun. İnşallah ülkemizde de herhangi bir çevremizde de savaş olmaz. Ne çocuklar ölür, ne anneler, ne babalar ölür.
İnşallah. Cumhurbaşkanına bir şey söylüyorum buradan. Okullarla ilgili, okulda bir tane suyu alıyorum 4 lira. Tost 15 lira olmuş. Bir tane bisküvi 6-7 lira olmuş. Ne biçim bir şey bu ya? Okulda yani hiçbir şey yiyemiyoruz düzgünce.
Kantinler pahalı mı?
Kantinler çok pahalı abi.
Ne sesleniyorsun, ne çağrıda bulunursun?
Ben bu Cumhurbaşkanının fiyatlarının indirmesini istiyorum abi. Bu fiyatları.
Cumhurbaşkanımız düşürsün diyorsun fiyatları.
Evet abi.
Yani çocuklar okulda aç kalmasın diyorsun.
Evet, öyle diyorum. Küçücük çocuklar abi aç kalıyorlar ya. Afrika'daki çocuklar aç kalıyor. Onları görüyorum bazen. Böyle işte abi. Ben ne diyeyim?
Okula aç gidip aç gelmek istemiyoruz diyorsun.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Hiçbir çocuk ölmesin. Hiçbir evladımız, çocuklarımız da aç ve açıkta kalmasın.
Evet abi.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim, vatandaşların görüşü, kanaati böyle. Yani madem ki görüşülecekti, madem ki diplomatik ilişki olacaktı, neden bu yıllar önce olmadı? Yıllar önce olsaydı Suriyeli mültecilerin kahrını ülke olarak çekmezdik açıklamaları daha çok ön plana çıkıyor. Zaman ve mekan her şeye gebe. Zaman ve mekan nasıl bir ortam sağlayacak? Görüşme nasıl ve hangi aşamada yapılacak ve ne sonuçlar çıkacak? Rusya bu işin neresinde yer alacak? Amerika neresinde yer alacak? Ve bu görüşebilme olasılığı olursa, eğer görüşme trafiği gerçekleşirse acaba mültecilerin, ülkemizdeki mültecilerin geri vatanına, Suriye topraklarına dönmesi mümkün mü? Bunları konuştuk. Bugün de yine kamerada Murat kardeşimin görüntüleriyle ekranlara getirdik. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına sokaktan, caddeden, ülkemizin, Anadolu'muzun tüm topraklarından herkese Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşçakalın.